Mehmet abi selam. Namaz kılan biriyim ama aynı zamanda haramları da terk edemiyorum. Ne olur bana yardım et. Öncelikle kardeşim, namaz kıldığın için Allah kabul etsin. Sakın sakın günah işliyorum diye namazı terk etme. Çünkü şeytan genelde o şekilde yanaşıyor. Sen bu kadar günahlar işliyorsun, bir de utanmadan namaz kılıyorsun. Ya da bunu şeytanlaşmış insanlar bize söylüyor. Boş verin, onlara kulak asmayın. Namazımıza devam edeceğiz. Namazı terk etmeyeceğiz. Bakın, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına bir tane sahabe efendimiz geliyor. Diyor ki ya Resulallah, filanca adam şurada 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 yanlış işler yapıyor ama aynı zamanda bizimle birlikte namaz kılıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Diyor ki o adama kesinlikle karışmayın. Eğer o adam hakkıyla namazı kılarsa göreceksiniz ki günahlardan da kurtulmuş olacaktır. Yani bize öğretilen şey şu: hakkıyla namaz kılmak. Bir de bir kaide var. İki zıt şey aynı yerde durmaz. Yani şu: sıcaklık ile soğukluk aynı yerde durmaz. Ya da ışık ile karanlık aynı yerde durmaz. Işık varsa karanlık yoktur. Sıcaklık varsa soğukluk yoktur. Birbirinin zıttıdır çünkü. Aynı yerde, aynı mekanda durmazlar. E bizim kalbimizde de küfür ile iman aynı yerde durmaz. Allah muhafazaya küfürdeyizdir ya da imandayızdır. Ve sen gerçek manada bundan rahatsız olmuşsan demek ki sen de imanın nuru var ki namaza devam ediyorsun. Namaza devam ettikçe o iman o kalbi nurlandırdıkça o küfrün karanlığı da gittikçe kapanacak. İşte sen namaza hakkıyla devam eder, hakkını verirsen Allah'ın izniyle böyle o küfrün günahlarını atmış, silkelemiş olacaksın. Ve aynı zamanda unutma kardeşim, ilimle de hemhal olman lazım. Çünkü ilimle hemhal olmazsan yine taklaya gelebilirsin. Günahların ağırlığından dolayı daha büyük günahlara düşebilirsin. Allah muhafaza. Önerim Risale-i Nur okuman. Eğer okumak istiyorsan, nereden nasıl başlayacağımı bilmiyorum diyorsan bize özelden yazabilirsin. Bu noktada sana destek oluruz. Sırf Allah rızası için. Ve şunu da eklemem lazım. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduktan sonra ve ayetler gelmeye başladığında Mekke döneminde bakın Kur'an-ı Kerim'in yarısı tamamlandı ama o yarısında ne var biliyor musunuz? İçki ayeti hala yok. Yani içkinin, zinanın haram olmasıyla ilgili ayetler henüz gelmemiş. Ne gelmiş biliyor musunuz? İmanla ilgili ayetler gelmiş. Ahlakla ilgili ayetler gelmiş. Namazla ilgili ayetler gelmiş. O yüzden güzel kardeşlerim, bizler buna dikkat etmemiz lazım. Hele hele yeni yeni namaza başlamışsak imanımızı arttırıp, ahlakımızı güzelleştirip ve namazı da terk etmememiz elzemdir. Allah'a emanet.